Beni burada yirmi atsalar haberin yok ya.
Ben de onları atarım bu arada. La!
Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kirkenes Maden'den şehre doğru gideceğiz. Önümdeki kırmızılı Kerem.
Benim. yüzde yirmi dört hasarlı.
Benim benim. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun. Ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Bu Kerem ne yapıyor la burada?
Bilmiyorum, bakıyorum ben biraz da yani çıkmaya çalışıyor sanki de zor gibi.
Neyi başaramadın kardeş?
Biraz zor gibi oradan onun çıkması ya.
Abi bu Çinlilerdeki azim var ya, hiç kimsede yok.
Azimle yapan dağı taşı dinlemez.
Deler.
Dinlemez. Oğlum Skoda alçak olduğu için kaldırma zor çıkıyor ha.
Alt takımlar vurma, dikkat et.
Vallahi tampon bırakmadım galiba araçta şu anda. Tampon gitti. Neyse bir dahaki ay gelişimizde alırız.
Aynen. Benim arkamda harfiyat var.
Hın.
Onu da söylemiş olayım.
Yetişsene aslanım. Hadi yetişsene aslanım.
Adam bastı gidiyor ya.
Vuu, görebiliyor musun? Yan, yan veriyorum şu anda.
Şu an böyle ufak ufak gözüküyorsun ama ufak ufak dediğim gibi işte.
Kirkenes'te, Kirkenes'te yanlama keyfisi. Oğlum bayağı iyi gidiyor bu arada ha. <laughs>
Yalnız Skoda'lardaki o ayar yöntemiyle Skoda'lar artık daha iyi sürülür burada. Bayağı da keyifli olur.
Bundan sonra tır sürmüyormuş olsan hep Skoda ile iniyor.
Aynen. Gerçekçi Skoda'larla.
Gerçekçi Skoda. Eğer ki eminim.
Kanka.
Ha.
Sen benim eskortluğumu yapmıyor musun?
Yapıyorum yapıyorum. Yaktım dörtleri.
Neredesin sen?
Sana yol gösteriyorum. Açtım yolu senin için bak.
Kardeşim yol gösteriyorsun, hani yoksun ortada.
Gel gel göreceğim bak, gördün.
Beni burada yirmi atsalar haberin yok ya.
Ben de onları atarım bu arada.
Adama ne oldu?
La!
<laughs> Ben hayatımda öyle bir şey görmedim. <laughs>
<laughs> Gülmekten ağlıyorum.
Adam gözümün önünde işte.
Seni mi yirmi asacaklar beni mi?
Ama çok güzeldi. Yemin ederim çok güzeldi.
<laughs> Tam orada. <laughs> Aklıma şey geldi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Kenan abi var ya, görse çıldırır burayı ya. Ha.
Ama harbi çok güzeldi ya. Oy.
<laughs>
<chuckles>
İlk defa sanırım Kirkenes'te bu kadar gülüyorum, ağlayacağım. Bugün çok enteresan şeyler oluyor.
Ama sen kendini benim gözümden görsen var ya, bildiğin tır böyle kafasını kaldırdı senin üstüne tak diye vurdu böyle. <chuckles>
Ağlıyorum şu an biliyor musun? Oy.
Ama mutluluktan. Of.
Aynen, ilk defa gülmekten ağlıyorum. Neyse en azından
Ben de çıldırdım bu videoda. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi.
çok güzel ya. <laughs> Kafa attı ya. Attı o. Kafa attı. Attı o.
Oğlum bu ne? Bu beyaz trenle geçmemiş miydi biraz önce?
<laughs> Biri daha yirmi. Yolu boş bulan yirmiye gidiyor şu anda. Oo.
Kanka bastın gidiyorsun.
Yok la. kırkla gidiyorum. kırk çok değil ki.
Ya bak bu daflı güzelmiş, yanımdan geçen beğendim.
O Daflı işte az önce yirmiye gidiyordu işte.
<chuckles> Ama çok güzeldi ya.
Var ya, gülmekten öldüm ya.
Kerem'i dövdüler. Kafasına kafasına vurdular.
Vallahi adam şaha kalktı. Bir düştü. Aa, seni keşke yirmiye gönderebilseydim. Dar dönenlere sinir oluyorum ya. Yolu kapatıp dar dönenlere.
Kanka belki yanlışlıkla dönmüş olabilir. Ben dün yanlışlıkla dardan aldım. Az kal- kalsın Volvo'yla kafa kafaya giriyordum yani, öyle düşün.
Az gale gale.
Az gale gale.
Bu ne yapıyor la yukarıda? Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Nasıl, güzel mi oralar? Dağ keçisi.
Dağ keçisi dedin, aklıma ne geldi?
Toros.
Toros.
Dağ Scania'sı bu da işte. Motor arızası veriyor. Sağ olsun Scania kafama indi orada.
<chuckles> Hasarın kaç?
Arabanın motor pert, yirmi yedi hasar.
Ay ay.
Ama çok güzeldi. Resmen gülmekten ağladım ya.
Kankam aynamı götürdü adam.
Az böyle güzel montaj yeteneğim olsa oraya bir şey yaparım da.
Ben de yapacağım oraya bir şey, sen rahat ol.
Güzel montaj yeteneğim yok.
Estağfurullah canım.
O to be continued şeyi mesela. Dın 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 dın.
O telifli ya. Telifli o.
Şey atarız o zaman. Tıt diye bir... Ay çok güzeldi.
Aklıma bir şey geldi de niye geldi bilmiyorum.
Senin tırının, senin tırının sesini dinliyorum.
<laughs> Ben şu an sakin sakin geliyorum ya. O kadar aksiyondan sonra.
Fark ettim. Fark ettim. Bak kırk yıl geçse herhalde ben bu ilk, ilk sahnede yaşadığımız olayı unutmam ya.
Bayağı hoştu ama ya. Ben bile çıldırdım düşün yani.
Ta, tam sen dedin ki şey, beni yirmi atacaklar haberin olmayacak dedin. Ben de atsınlar ben de onlara atarım derken adam yine sus lan dedi, kafama bir tane koydu.
Şak etti böyle kafa.
Salak salak konuşma lan dedi. Yapıştırdı bir tane suratıma. Bölüm sonu canavarı gibi geldi ya adam.
Ne?
Bölüm sonu canavarı gibi geldi diyorum. Aa Skoda Reis. Nasılsın, iyi misin? Pilot arkadan gidiyor. Öyle pilot olunur mu ki? Benim bildiğim önden yol gösterir. Senin senin tırın sesi de iyi ha.
Yolumu kaybettim. Daf oğlum bu. Doğru mu?
Motor arızası verebiliyorum ben her an. Sen şey ol, yine temkinli ol.
Ben zaten yırmaktan yırmaktan geliyorum. Bir an böyle yatacak gibi oluyorum ama ya- yatmıyorum yani.
Yirmaktan gel, yirmaktan gel gidelim madenden. Uf, sen şeyi izledin mi? Hani ortalığı dağıttım dediğim video vardı ya. Altımda low bed'le yara yara gittim her yere.
Kerem,
Ha.
sana like girdi.
Ee,
Ben de sana bir tane vurdum.
bana lag girmedi bu arada. Büyük ihtimalle sende. Aa bak sende var. Sıkıntı, kick yedin.
Ben bir kapatıp açıyorum.
Tamam bekleyeyim.
Bekle bekle. Kerem Bey,
Efendim canım.
ne yapıyorsunuz?
Yola çıkıyorum canım.
Hadi bakalım.
Motor arızası verdi canım.
Oğlum ne oluyor lan?
Aha! Aha!
Korktum.
Az daha kafa kafaya giriyordunuz ha. Yine iyi yırttın ha.
Yine motor arızası, böyle bir şey olamaz ya.
Bende de var, bende de.
Yine motor arızası. Efendim Oğuzhan abi demiş.
Ah yine mi keder ama artık yeter. Nasıl olursa bir gün biter.
Ay, ay. Eskiden buralar dostluktu Kerem.
Motor arızası. Motor arızası verince kendimi sağa atıyorum direkt.
Sıkıntı yok, sağa atma dur ya, ben de sana vururum bir tane.
Ha olsun, hasar üç yüz.
Alıştık artık.
Oo köprü boş, basıyorum ha. Arabanın egzoz sesi olmadığı için ben yaptım.
Mantıklı.
Verdi yana, verdi yana. Tabii yanlamıyor. Toprak yol ama toprak değilmiş gibi bir etkiyle gidebiliyor yani. Aa!
O nasıl olay uşağım?
Motor arızası.
İyi misin?
İyiyim. Ufak bir arıza.
Ben şu isimleri kapatmayı unutmuşum ya. Düz yolda bir isimleri kapatayım.
Ge- geçmiş olsun.
Neye geçmiş olsun?
Lag giriyor bana. Mavi ekran is coming. Uuu, çift tren dorse.
Ufak ufak bir dur, videoyu kaydını sonlandır istersen.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır olamaz hayır.
Tren.
Olamaz olamaz.
Ben bu treni bir yerden hatırlıyorum sanki ama.
Hatırlarsın canım. Ya
Abi bu, bu çocuğun çektiği nedir ya?
banlatalım lan bunu.
Bu çocuğun çektiği nedir ya?
İdiot. Yazacağım bunu. İdiot. İdiot. Sana yol vermem ki ben. Geçsene Oğuzhan bunu. Sen geç. Geri geri gideceksin.
Kanka karşıdan gelen var. Karşıdan gelen var.
Tamam bekle geçme. Aa adamın I D'si bir lan. Karşıdan gelenin. Oha bir. Ne oldu kardeşim? Git yoluna gir şimdi hadi. Salak seni. Aşırı ayar oldum ya.
Bu videoda bu videoda seni dövüyorlar kanka.
Hayır bak, şeridini kaçırırsın, az bir şey yolu ortalarsın anlarım. Direkt benim bölgeme.
O direkt senin şeritten geliyor.
Aynen öyle. Lan genelde ortalığı karıştıranlar Skoda'lar olur. Burada beni eziyorlar ya. Vay arkadaş ya. Allah bilir kaydı falan da açıktır. Admin'e atar ha beni bloklamaktan dolayı. Neyse bizim de kanıtlarımız var abi.
Biz de videodayız abi.
Eğer öyle bir durumda beni banlatırlarsa ben direkt video kaydını gönderirim admin'e.
Ya bir şey olmaz ya, anlatamaz. Suçlu o çünkü.
Evet. Aa Skoda sesi. Allah'ım güzel bir ses ha.
Geldi mi?
Dizel. Helal. <laughs> Az bir şey de olsa dinliyoruz şu an. Aha gitti.
Türk taktırsan ona ya.
Yeter bu kadar. Yeter bu kadar sesi ya. Acaba motorunu değiştirsem bir nokta altıya çekince falan geliyor mu? Denedin mi hiç?
Vallahi gelmiyor, denedim.
Aga be. Senin evde duruyoruz değil mi?
Fark etmez, canın nasıl isterse.
Senin evde durak. Oğuzhan'a söyleyeyim de çayı koysun. Aa Oğuzhan arkamdaydı ya. Tüh.
<chuckles> Sen koyacaksın.
Bak. Gideyim de senden önce gideyim koyayım.
Bu arada ekmeğe de sen gideceksin, haberin olsun.
Tabii Skoda'm var diye değil mi bunlar hep? Nasıl olsa binek araç var altımızda.
Aynen öyle. Ekmeğe gideceksin.
Bak bir de emir veriyor.
Markete de sen gideceksin.
Gideceksin biteceksin ayıp oluyor.
Gideceksin.
Ay- Ayıp oluyor hocam. Ben emrivaki şeyleri sevmiyorum.
Çok ayıp.
Çok ayıp oluyor hocam. Emrivaki sevmiyorum. Gidersin, yaparsın dersin olur. Gideceksin, yapacaksın yok. Kabul etmiyorum. Kabulüm değil.
Git dedim zaten. <laughs> Gideceksin de değil. Git.
Git. Ekmeğe git.
Git.
Evet. Oğuzhan Bey de geldiniz. Hoş geldiniz Oğuzhan Bey. Ben de sizi bekliyordum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş. Camı açtım.
Yanıma doğru gelsene. Ne arıyorsun orada ya?
Dur yanına doğru geleyim ama bu mavi Skoda.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ben bu videoya giriş yapmıştım değil mi?
Evet evet.
Tamam, kapanışı doğru kişi yapıyor. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Kapanışı doğru kişi yaptı o zaman. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Şuradan isimleri de açayım. Gelen arkadaşa da selam olsun. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Kerem'in kanalda açıklama kısmında olacak. Onun bütün videolarını da beğenmeyi unutmayın. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.